Arkadaşlar herkese selam. 300 TL. Bakın arkadaşlar. Bunlar 300 TL olmuş. Bunların fiyatları da arkadaşlar
130, 130 kepçe.
750 TL olmuş. Bakın bunlar kapaklı güzel oluyor. Tava modelleri bu şekilde
Demek ki altının biri artık şeymiş.
330 TL'ymiş arkadaşlar şu tavaların fiyatları da. Yeni gelmiş bakın bunlar.
100 lira.
Evet, yemek tabakların fiyatları 60'tan başlıyor arkadaşlar. Küçükleri de 60 TL'ymiş bakın. Büyük olanlar da 60 TL. Servis tabakları.
Şu verdiniz mi? Ne kadar?
540. Depolusu var 420.
Yeni gelmiş arkadaşlar bu tavada. Bakın bunlar da bu şekilde kavurma için yeni gelmiş.
Bunları kalmamış.
1600 1400'den başlıyor.
65 atılmıyor.
Zaten orada
Bakın şunlar da
Bak hepsini ben almışım
6 tane var daha orada.
çok güzel arkadaşlar.
oradan 18 tane zaten.
Çelikten şaşmayın. Çelikler daha kullanışlı.
Onun devamı gelse de bu fiyat olmaz çünkü kremini şu an 190 liraya satıyoruz.
Bakın arkadaşlar şu şekilde.
Aynısının kremi şu an 190 lira.
Çok güzel modeller var.
Geçen aldım 15 tane de taşıyamadım, alamadım.
Evet.
Kalmamış zaten, ben aldım hepsini.
3 tane 225.
Evet, şunlar da çok kullanışlı bakın arkadaşlar.
Yani fazla bir en son 3-5 tane kalınca hani 3-5 lira
Sapları erime merime yapmıyor.
depo
Kahramanlar arkadaşlar bu da. Kahramanlarımız 460 TL'ymiş arkadaşlar. Şu tencereler 700 lira bunlar. 450 TL arkadaşlar aynısı. Kahramanların.
Şey tencere aldım yengemden sen koydun.
Evet, şu şekilde. Bu kavurma için arkadaşlar bunun fiyatını göremedim. Şey, bunun fiyatı ne kadar?
550.
550 TL'ymiş arkadaşlar bunlar. Kevgirler var, kaşıklar. 130 TL'ymiş arkadaşlar.
Ben de şunlardan
Defne Saray'a mı geldim arkadaşlar? Defne Saray'a bakın arkadaşlar. Küçük küçük tencereler var.
böyle 3 tane.
55.
3 tane kapaklı. Ben böyle 3 tane istiyorum.
Yok, tek satılıyor.
Ya da 4 tane böyle kapaklı.
Şu şekilde arkadaşlar küçük tencereler. Evet, tava modelleri var. 450'den başlıyor. Yumurta tavası var, tabak.